Merhaba, şimdi güzel Survival Games'in kaçıncı videosunda olduğumuzu biliyorum arkadaşlar. 15. videodayız. Neden baktım? Çünkü bugün özel bir video olmalı. Çünkü geri dönüyorum. Acayip eğlenceli bir video olmalı. Ben mouse hassasiyetini açacaktım. Ama açmayı unuttum. Neyse inşallah. Yani çok kötü şeyler olacak her şey. Abi ne oluyor serverda, acayip bir lag var. Unyokrap ben gittim gideli. Çok kötü şeyler yapıyorsun. Böyle olmamalısın yani. Ben gittim diye kendini toparlamalısın. Depresyona girme dostum. Geri döndüm al işte, geri döndüm. Mutlu musun? Bakın şimdi server nasıl düzelecek. Bakın pingimize bakalım. Bakın server eğrim atladı 84 ping. Türkiye'de olduğumuz için böyle ping arkadaşlar. Kusura bakmayın yani yabancı arkadaşlar da ben orada sanki deri pantolon almadım ama burada altın pantolonlu bir karşımız var. Bu bizi gördü. Bu bizi gördü. Ya buzda sen neyin kafası? Abi adam bildiğin buzda arkasını dönüp çakmakla yeri yaktı. Bak bak hala yapmaya çalışıyor. Abi psikopat mısın sen? Hala bak hala. Keseyim mi? Keseyim mi? Tak öldün çık. Şimdi hacker falan demeyin arkadaşlar. İçgüdülerime göre yani şey ettim, hareket ettim. Bak bak çakmağın yarısına getirmiş Allah'ın psikopatı. Şunu açalım. Acayip hayvanlara benziyorsun. Şunu at. Şimdi arkadaşlar neden bayağıdır video gelmiyor? Şimdi öncelikle bilgisayarım bozuldu. İşte açıyordum böyle siyah falan bir ekran çıkıyordu. Bunları tekrarlamakta sıkıldım. Kaçıncı denemem Allah'ım. Bir ses kaydı mı alsam ne yapsam? Ölürsem öyle yapacağım. İşte. Ya da ben bunu diğer şimdi bak Alaska Village map'ine gireyim hep. Buraları size çaktırmadan yutturursam çok iyi şeyler olur. <laughs> Şaka yapıyorum da. Şimdi arkadaşlar laptopum bozuldu. Sonra 16 gün falan oldu tahminlerimce öyle yani. Hadi 17 gün olsun. Laptop tamirdeydi yani, Toshiba'daydı. Japonlara teslim ettim. O lanet orası pislik dostum. Onlara teslim ettim. Lan bir dakika ha. Bir dakika şimdi adamlar nerede? Alt katta, tamam. Onlara teslim ettim. Ondan sonra arkadaşlar geldi laptop 17-16 gün sonra. Dile kolay yani. 17 gün Minecraft oynamadım yani. İşte öyle. Sonra arkadaşlar bir gün falan programları yeniledim. İşte oynamaya çalıştım. Oynamayı öğrenmeye çalıştım arkadaşlar. İğrenç oynuyorum. Hani sonra ikisi bir kez daha bozuk. Bak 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 benim attığım itemlara çekiyor bak. Bunlar oyunun başında attım ben. Önceden gelip alacaktım. Abi o ne diyorum? Bismillah sen nesin lan? Değiş. Abi. Ne oldu lan? Dabbe bize musallat oldu. Dabbe mi la o? Dabbe mi la o? Kaç kaç kaç. Adama dalarken bana musallat oldu Dabbe böyle çılgın gibi. Hem de altın seti falan vardı, bir şeyler giyinmişti. İşte arkadaşlar sonra laptopu böyle oyun oynarken falan ya da böyle normal bir şeyde oyunla alakası yok. Bir anda kapanıyordu böyle. Sonra siz bana kazık bilgisayar bana kazıklayamazsınız dedik. Sonra yeniden yolladık. Öyle yani. Sonra geldi işte şu an hiç öğrenmeye çalışmadan falan oyunu video çekiyorum. İnşallah abi bilgisayar kasma. Kasma döverim ya.
Bu arada kullandığım texture pack Huafi Infinite Pack yazarsanız çıkar zaten Google'a diye tahmin ediyorum. Yüksek ihtimalle. Burası ne ya? Almışlar. İki tarafında almışlar. Almazlar diye tahmin ediyorum. Neyse. Yani ne yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Adam keseceğiz. Ben demir kılıcımızı yapalım. Hunt'a başlayalım. Yani hunt demek avlanmak demek. Yani ava başlayalım. Okey. Ben abi avlandık. Ava giderken avlandık. Demir kılıç yapsaydım bari. Sen niye geldin ki? Koşarak ok mu çektin? Hayır, çekmemişsin. Aferin size. <laughs> Tamam. Abi ya. Abi ikili takımdan mı bunlar ya? Ok atıyor. Abi geri de... Abi oyun takıldı. Ah tamam, güzel. 1 vs 1 vegan. Za. Yandı mı? Yandı. Aynen. Za. Gel hadi gel. Gel hadi. Gene yan, gene yan, gene yan, gene yan. Öldüm, tamam çık. Öldün, çık daha. Tamam. Aha takımı geliyor vallahi. Koşarak geliyor psikopat. Gel hele gel. Bu da yandı za. Bakın bak, sesi duydum gibi. Oldum yani, yanmasaydı gelirdi. Abi bunun diamond kılıcı var. Aa, kestim yalan. Aa. Arkadaşlar bu arada bilerek yalan falan diyorum. Abi oynamayı öğrenmişim, hatırlıyorum. Tamam. Oynamayı hatırlıyorum. Neyse. Şuradan bir yarım kalan bir işimi tamamlayacaktım da. Diamond kılıcımız var artık. Demir kılıcı gibi de var. O zaman biz de demir pantolon yaparız. Demirlerle de abi bir dakika ya. Dibiftekiyim, daha uzun süre açıkmam. Şöyle yapalım bir dakika. Tamam, okey. Ok yapalım ya. Abi arkalanmayalım gene, ne olur. Orada ucuz atlattık. Heh. Abi köylüler çok hoşuma gitti. Bir dakika, oradaki yakılan şeylerle şu itemleri boşaltacağım da gitmiş şeyler. O zaman şöyle yapalım biz bir. Ne yapsak, şu kalsın, şunu at, şunu at, şu kalsın, şu kalsın, kalmasın. Artık buradaki her şeyi atalım. Acayip hayvanlara benziyorsun. Acayip, tamam. Gidelim şimdi. Kılıcımı aldım elime. Çıktım buzlu yoluma. Tam yolda giderken bir şey olmadı. Herkes bir şey demin bekliyordu da tam yolda giderken ortada bir demir set gördüm. Ben de demir setim, o da demir set. Ortadan bir şeyler craft ediyor. Hemen onu yakmalıyım. Hemen onu yakmalıyım. Ha, yaktım. Zata ta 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 zata ta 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 ta. Öldü öldü cici. Hop, Katniss. Katniss. Neyse, Katniss attı. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Neyse, bunları 2 saat öyle yapmak istemiyorum. Bazı YouTuber'lar yapıyor. İzlerken öyle bir sık. Abi gitme gitme gitme, sen de gitme. Gitme dur ne olur. Abi çakmak yapmalıyım. Demirim var mı? Var. Hepsiyle çakmak yap. Abi arkalandım, çarpıldık. Hem de okla arkalandık. Böyle bir şey mi var? Ateşe düştüm direkt ya. Abi 3 kalp ne ara kaldı? Dur lan, öldürme, yazık bana.
Ha şuraya geçeyim şöyle. Olmazsa bir el daha gelirim yani, ben o kadar konuşmuşum, o kadar ikili takım kesmişim. Ay yazıktır yani bana abi. Nasıl attım onu? Envanterde biri alacaktım. Abi bu çakmak kırmak üzere, ben bu adamı yakıp yakıp işkence edemem bu çakmakla. Ah, tamam aldım bire. Aldım bire çakma, tamam. Abi sen de gelme ya, orada adam mı vardı? Yok ben halüsinasyon görüyorum, tamam. Kız beni arkalayamazsın. Abi arkaladı, öleceğiz artık da. Abi deathmatch kaçarım. Abi deathmatch'ten önce bunu kesmek istiyorum da. Önce bir kaçmaya bakayım ben. Yanmadı ya la. Kız vururken duruyor. Kız geri zekalı. Koşsa bana almış derken lan dur dur lan. Lan geri zekalı değilsin abi, şaka yaptım. Hanımefendi dur. Durur musun? Miak Havri. Durur musun? Acaba. Niye yanmadın? Seni döveyim mi şimdi? Oo yaktım yaktım, tamam kaç kaç. Ölmeyeceğim. İki kalple dalıyorum abi. Gapple yerken yakaladım, çok güzel. Of. Gapple yemeydi neydi? Gapple yemeydi neydi? Abi çakmağı nasıl kırdım ben? Neyse hiç oraya girmek istemiyorum şu an. Şunu at, şunu al. Abi şunu da al. Şunu al, şöyle birleştir. Abi birleştiremiyorum. Envanter dolu. Bir dakika şimdi. Ben niye böyle konuşmaya başladım? At her şeyi at. Gitmeye başlıyor zaten. At. At at, çakmaklar kalsın zaten. Aa ok attım. Oksuz kaldım dostum. Team team video. Team lan team, ben geri zekalı. Ben hiç takım olmazdım deathmatch'te. Ama mecburum artık. Alın bak, hatta size item attım bakın. Siz kapışın, benim canım az, tamam mı? Bunların hiçbir deathmatch'ten önce adam kesmediniz tabi siz, iki kalplerinde gapple yiyen bir adamı. Geri zekalı bu adam. Geri zekalı, şunu banlatın. <laughs> Geri zekalılıkla. <laughs> Abi o nasıl bir yanmaydı. Şunu bir alalım şuradan, bir çıkar adam sen. Heh tamam abi, adam bildiğin geri zekalı. İşte ayıp ama yani diyecek bir şey yok ya. Adam gitti yavaş yavaş gitti, ateşin içine girdi falan. Neyse kazandık ya, kesin kazandık. O yüzden rahat. Aa yanmadım, değişik. Abi adam olta atmasaydı yanıyordu biliyor musunuz? Sen kimi oltalıyorsun lan? Al sana olta. Ben balık mıyım beni tutacağım? Hop ateş iki girmedi. Aa yandım. Niye koşamıyorum ya ben? Ha. Ha dal dal alırsın dal. Öldüm lan. <laughs> Abi şaka gibi tıklamayı bıraktım. GG yazıyor. GG yazayım ben de bari. Ben gönülleri şey yapıyorum değil mi arkadaşlar? Neyse. Bence güzel bir video oldu yani. Ay, iyi, abi, Ahmet'e gel. Abi aynen. Özenti gerizekalı. Pislik gerizekalı tipi. Neyse arkadaşlar. Aa, şurada durayım da bir şekilde kapanış yapayım. Aa, aklıma çok efsane bir şey kapanış geldi. Neyse arkadaşlar, beni teşekkürler, like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.